Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tayfun. Bugün <clears throat> sizlerle birlikte Tiger'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Kaplanımız yedinci e, level yedi. <clears throat> Param param iki bin yedi yüz seksen dört, elmasım yirmi bir. Şimdi e, videonun sonunda <clears throat> güçlerimizi fullleyeceğiz. Bu güçler de e, yeni geldi. Bu buzlayıp şey öldürebiliyorsunuz. Bu da ateş yapıyor. Yani ateşle yandırabiliyor. Şimdi şunları alalım azıcık. <clears throat> Level on olunca beyaz bir kaplan oluyoruz arkadaşlar. Şimdi şunları öldürelim. Maymunları. Dört tanesini artık öldürebiliyoruz. Çünkü artık kaplan bayağı bir. Sen bana mı vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun ya? Sen kime vuruyorsun? Gelin siz de alayım bakayım. Korkaklar kaçmayın. Of e, şey e, donduran da bayağı hasar veriyor. yetmiş dört hasar verdi. Şunu alalım. Gel bakayım. Sen anca on on bir can götürürsün. Ben yirmi yedi on altı falan. Şimdi hemen gidelim. O altın kaplan seçmiş ama ben altın kaplan sevmediğim için yani turuncu kaplanla oynayıp beyaz kaplan seçeceğim. Seviyem çoğal, şey levelim çoğaldığında. <clears throat> Level dediğim gibi level on olunca beyaz kaplanı alıyoruz. Bu altın kaplan level üçte alınıyor. <clears throat> Yani altın kaplan bende var ama yine de onunla oynamıyorum. <clears throat> Şimdi biraz gidelim şuralara. Ha, bu bayılmış. Ya sen ne alıyorsun ya hepsini. Burada bir tane bir şey var. <clears throat> Gelsin bakayım. Aha da bu ne ya? Bu ne acaba? Yani böyle e, <clears throat> karınca yiyen gibi bir şey ama karınca yiyenin uzun burnu olur. Yani o değildir bence. De siz neye saldırıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Aa, şu maymunları öldürebiliriz. Artık ikisine de tek atabiliyoruz.
Bak şimdi. Öbür şey nerede maymun? Aha da. Niye kaçıyorsun? Korkak mısın lan sen? Hadi bakalım. Şimdi şu maymunu da tek atabiliriz. <clears throat> Çünkü az canı kalmış. Şurada da büyük hayvanlar var. Gidelim mi diye düşünüyorum da canımız falan iyi midir? Yani bakalım. Ee, ama şuradaki şeyleri de öldürebiliriz. Şu ne? Ha şu hemen az canlı olanlar. Aa büyük şey. Büyük maymun. <clears throat> Goril gibi bir şey lan. Herkes saldırdı öldü. Dur bir dakika, orada ne var? Yok yok, o ağaçmış. Palmiye ağaç. Şimdi hemen gidelim. Burada ne var? O oha, burada kobra yılanı var. Kobra, kobra yılanı var. Saldıracak mısınız? Ama oradan gitmişler ki. Şunlar alınır. Aha, bizim kaplanlar geliyor. Ar- arkadaş kaplanlar. Ne vuruyorsun lan arkadaşlarıma? Sen niye vuruyorsun yani? Dur bir dakika. Herkes saldırıyor sana. Ne yapacaksın kobra yılanı? Oo, en çok benim can gidiyor. Burada sohbet etme de var. Aras Maras falan yazmışlar. Aras'a sesleniyor herhalde. Ben de bunlara vuruyorum. Yazalım. Burada e, şey daha değişik bir klavye var. Şimdi e, bakalım bakalım. Şurada büyük bir hayvan var galiba. Şuraya gitsek olur mu ya? Ama korkmaya başladım lan. Allah. Altın. Bilmiyorum bunun adını. Piton da olabilir bu. Aa. Heh, sen kime saldırıyorsun? Biz de ona saldırırız. Canın giderse ben de ona pa diye vururum yani. Şimdi bakalım bakalım buraya. Bu ne? Ana, bu şey. Ne diyorlar lan? Adını şey kendisini biliyorum ama adını unuttum şu an.
Ha va, e, şey vaşak vaşak anladım, vaşak. Şimdi vaşak tek atalım. Vaşak versus kaplan. Benden daha çok vuruyor vaşak. Ama bayağı iyi X P veriyor. X P güçlendiriyor bizi biliyorsunuz da. Burada ikincisi var. Gidelim mi? Hadi gidelim bakayım. Hadi bakayım gel lan. Efsanevi oyuncunun yanında şey, efsanevi oyuncuyu hiç ezemezsiniz vallahi. Ben buna tek girsem dalarım vallahi. Şimdi. Şunları öldürek mi? Yok yok. Ama bunlar yani bilmiyorum. Tamam, birine sen saldır, birine ben saldırayım. Hadi bakalım. Arkadaşıma saldırıyor ya. Dur bir dakika şunu. Bunlar da kaplanlar oynaşıyorlar. Arkadaşlar buralarda kaplanlar arkadaş da olabiliyor. Buradan yazışabiliyor. Yani buradan. Mesela e, merhaba işte böyle arkadaşlık isteği de atabiliyorsunuz. Sonra o kaplanlarla da arkadaş. Zaten burada kaplanlarla arkadaşsınız. Birbirle şu şeyleri öldürüyorsunuz yani. Şimdi bunları şey yapalım, öldürelim. Arkadaşlar şimdi daha büyük hayvanlar bulmaya çalışıyorum. Mesela vaşak gibi. Ee, aa şurada varmış. Gördünüz zaten şurada bir yerde ama uzaktan. Yani. Bilmiyorum, şunları mı öldürsek? Hop. Bunu iki, oha üçle üç tane bunlar. Ama neyse ikisini öldürürsek ikisine de öbür kaplanlar, kaplan arkadaşlarımız saldırıyor. Tamam. Mis. Şimdi burada bir tane hayvan vardı. O ne? Ha şu var ya. Böyle. Oo, param pinçik ettik. Bir dakika. Bunu da alalım. Ha o kaplanmış. Şimdi şunları öldürelim. Gel bakayım. Pişt. Tak. Sen azıcık götürüyorsun. Ben daha fazla. Yani şimdi öldün demektir.
Şu güçlerimizi de kullanalım ki bunlar çabuk ölebilir. Sen ne vuruyorsun ne arkamdan? Sen niye vuruyorsun yani? Şimdi sana da vuralım böyle gelişine. Evet. Level çoğalıyoruz yani. Daha ama şu anda level yedideyiz. Şunları alalım. yüz X P veriyor. Oo, bunlar da dört tane alabilir miyim acaba? Bir dakika. Can gitmiyor lan. Şöyle mi yapacağız? Bug'a girdi. Hı. Ama hayvan bug'a girdi. Ha, zaten buraya kaçmış. Anladım ben. Ne vuruyorsunuz? Evet, şimdi bunlara vuruyoruz. Hadi bakalım. Evet, level sekiz olduk. Bayağı güçleniyoruz. Level on olduk mu? Ee, beyaz kaplanı alacağız. <clears throat> Ben video çekmeden önce biraz oynuyorum. Öyle leveller çoğalabiliyor. Yani. Şimdi bakalım bakalım şunları da öldürelim. Sonra videoyu bitirelim. Şu maymunları. <clears throat> Maymunun sesine bak. Wow wow diye bir şey çıkarıyor. Sen neyin peşine takılıyorsun böyle? Evet, böyle de vuralım. Evet, şimdi bir gidelim şu taraflara. Şunları da öldürelim. Video bit bitecek bunları öldürdükten sonra. Evet, dur bir dakika. Şunu da öldürelim. Evet. Dur bir dakika. Kaplanın yüzünü gösterelim. Dur bir dakika.
Çok tatlı ya. Arkadaşlar e, e, şimdi videoyu bitirmeden önce şimdi biraz şuradan güçlendirelim. Canımızı bir fazla yapmamız lazım. Sonra atağımızı güçlendirelim. Defans da güçlensin. Hız da bayağı iyi olsun. Tamam. Oldu. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.